Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bugün yedinci sınıf öğrencilerimizle birlikte dördüncü ünitemizin dördüncü ve son konusu olan Özgür Düşüncenin Bilime Katkısı konusunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Ekranda gördüğünüz bu ders notlarının P D F hali açıklama kısmında mevcuttur. Oradan alıp siz de bu notları kullanabilir ve bu notlardan derslerinizde faydalanabilirsiniz. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir, kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Arkadaşlar çok basit bir mantıkla şöyle düşünelim. Bir bilim insanısınız. Bilim insanının olmazsa olmaz, yani bilim üretebilmesi için en önemli şey nedir? Tabii ki rahat rahat düşünebilmesi, özgür düşünce. Yani burada da bizim bakacağımız şey bu. Bilimin ilerlemesi, bilimsel çalışmaların yapılması için ilk ve en önemli koşul özgür düşünce ortamının sağlanmasıdır. Özgür düşünce ortamı olmadığı zaman zaten bilimin ilerlemesi mümkün değildir. Tarihte insanlar düşüncelerini özgürce ifade edebildikleri ortamlarda yeni fikirler ortaya çıkarmışlar ve bilimsel çalışmaları daha rahat bir şekilde yapmışlardır. Örneğin İyonlar denilen bir devletimiz var. Bilirsiniz, bir medeniyet, Anadolu medeniyeti. beşinci sınıf konularından belki hatırlayanlarınız olur. Peki İyonlarda kimler yaşıyorlardı? Çok önemli bilim insanları vardı. Pisagor, Thales, Hipokrat, Homeros, Diyojen gibi bilim insanları. İyonlarda bu kadar bilim insanının yaşamasının sebebi İyonların özgür düşünceye önem vermesiydi. Yani insanlar istediği gibi rahat rahat düşünebiliyor ve bilim üretebiliyorlardı. Ama Orta Çağ dönemine geldiğimizde, Avrupa'ya baktığımızda özgür düşünce ortamına karşı olan, bakın burası çok önemli, ve sadece kilisenin söylediklerinin doğru kabul edildiği bir anlayış var. Bu anlayışa biz skolastik düşünce diyoruz. Skolastik düşünce kilisenin söylemlerinden çıkmamak, kilise ne derse doğru kabul etmek demek. Bakın burada Papa ne demiş? Kilisemiz ne derse sorgusuz sualsiz kabul edeceksiniz demiş. Bu düşünce Avrupa'da Orta Çağ'da bilimin gelişmesinin önündeki en büyük engeldi. Arkadaşlar bu dönemde bilim insanlarına baskı yapılmış, fikirlerini açıklamaları, buluş ve keşif yapmaları yasaklanmıştır. Hatta keşif yapan, buluş yapan insanlar cezalandırılmıştır. Mesela Galile bu cezalandırılan kişilerden bir tanesidir. Daha önceki konularımızdan hatırlarsınız. Galile kendi yaptığı bir teleskop vardı. Uzay incelemeleri, astronomi ile ilgileniyordu.
E, Galile demişti ki dünya yuvarlaktır ve güneşin etrafında dönmektedir demişti. Ama kilise ne diyordu? Dünya düzdür. İşte kilise bu yüzden Galile'yi yargıladı. Galile Engizisyon mahkemesinde yargılandı. Ve Galile şunu söylemiş. Dünyanın evreninin merke-, evrenin merkezinde olmadığını, güneş etrafında döndüğünü açıkladığım için kilise tarafından yargılandım demiş sevgili arkadaşlar. O yüzden e, Galile kilise ile ters düştüğü için kilise tarafından cezalandırılmıştır diyoruz. Avrupa'da bunlar yaşanırken, Avrupa'da bu kadar baskıcı bir ortam varken İslam dünyası ne durumda? İsterseniz buna bir bakalım. Arkadaşlar İslam dünyası tam anlamıyla altın çağını yaşıyor. Önemli bilimsel gelişmeler oluyor. Bilim üretiliyor, insanlara değer veriliyor. Hatta sultanlar, padişahlar bilim insanlarını destekliyor. Yani tam anlamıyla bir özgür düşünce ortamı hakim. Bunda zaten İslamiyet'in de etkisi var. Biliyorsunuz ki e, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed demiştir ki ilim Çin'de de olsa, Çin'de dahi gidip olsa alınız sözü İslam dininin bilimsel gelişmelere ne kadar önem verdiğinin bir kanıtıdır. Bu yüzden Avrupa'da karanlık dönem yaşanırken Orta Çağ İslam dünyasında altın çağ yaşanmakta. on beşinci ve on altıncı yüzyıla geldiğimizde Avrupalılar bazı şeyler yaparak bu durumu tersine çeviriyorlar. Ne yapıyorlar? Özellikle Rönesans ve Reform hareketleri ile skolastik düşünceyi zayıflatıyorlar. Özgür düşünce ortamını yaygınlaştırıyorlar sevgili arkadaşlar. Bu da zaten Avrupa'nın hızlı bir şekilde yükselmesine sebep olan hareketlerdir diyoruz. Bu olaylardan sonra insanlar deney ve gözleme önem vermişlerdir. on sekizinci yüzyıla geldiğimizde Fransız İhtilali ortaya çıkan bir olay tüm dünyayı etkiliyor. Hürriyet, adalet, eşitlik, insan hakları gibi kavramlar yayılıyor ve bu kavramlar sonucunda da insanlar özgürce düşünebiliyorlar ve bu durumda bilimsel gelişmelere sebep oluyor. Pozitif yönde bilimi geliştiriyor arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk sekiz yılına geldiğimizde ise Avrupa'da önemli bir olay oluyor. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi yayınlanıyor. Buraya göre herkesin görüş ve anlatım özgürlüğü hakkı vardır deniliyor. Bu hak hangi ülkede olursa olsun bilgi ve düşünceleri arama, alma ve yayma özgürlüğünü, yani aslında İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde özgür düşüncenin korunacağından da bahsedilmiştir diyoruz. Peki gelelim arkadaşlar bizim ülkemizde özgür düşünce durumu ne alemde, buna bakacağız. Ülkemizde de Cumhuriyet ilanından itibaren, Cumhuriyet'in ilanından itibaren düşünce özgürlüğüne önem verilmiştir. Düşünce özgürlüğü anayasamızca koruma altına alınmıştır. Atatürk'ün bir sözü var arkadaşlar. Cumhuriyet fikir serbestliği taraftarıdır. Yani özgür düşünce taraftarıdır. Samimi ve haklı olmak şartıyla her fikre saygı duyarız demiştir Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Anayasamızda da zaten düşünce ve ifade özgürlüğü bazı maddelerle koruma altına alınmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın yirmi beşinci maddesine göre herkes düşünce ve kanaat hürriyetine sahiptir. Yani isteyen istediği gibi düşünebilir ve bu kanaatini, düşüncesini açıklayabilir. Anayasamızın yirmi altıncı maddesine göre herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim veya başka yollarla tek başına ya da toplu olarak açıklama ve yayma hürriyetine sahiptir denilmiş. Anayasamızın yirmi yedinci maddesinde ise herkes bilim ve sanatı serbestçe öğrenme, öğretme, açıklama, yayma ve bu alanlarda her türlü araştırma yapma hakkına sahiptir denilmiş. Araştır, yani buradaki üç maddeye baktığımızda e, anayasamızın ve devletimizin özgür düşünceyi, ifade özgürlüğünü, bilim araştırma özgürlüğünü, bilimsel gelişmelere yönelme, özgür düşünceyi desteklediğini ve koruduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün yedinci sınıf öğrencilerimizde dördüncü ünitemizin son konusu olan özgür düşüncenin bilime katkısı konusunu detaylı bir şekilde işledik. Umarım faydalı olmuştur. Bundan sonra da konu anlatımlarımız, soru çözümlerimiz devam edecek. Çok yakında beşinci ünite videolarıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.